Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Fantom Pratic S beş yüz wattlık elektrikli el süpürgesinin kutu açılımını yapacağız. Bu ürünle beraber aynı isimde satılan bir ürün daha var. O da e, Speedy modeliydi. İkisi de arkadaşlar, biz ikisinden de aldık. Bu ürün kırmızı, biz de pembe versiyonunu e, aldık. İkisi de Speedy olanla Pratic S tamamen aynı. Bu konuda bilginiz olsun arkadaşlar. Yani acaba farkı var mı diye aramayın. Şöyle kutumuzu açıyoruz. Süpürge beş yüz wattlık bir güce sahip. E, torbası yok arkadaşlar. Torbasız bir ürün. Bu ürünü siz kullanıyorsunuz. Bir toz filtresi var. Toz filtresi dolduğu zaman çıkartıp temizleyip tekrar yerine takıyorsunuz. Ben kutu içerisindeki ürünleri çıkarıyorum. Şöyle garanti belgesi. Süpürgemizin ana parçalarından. Evet. Kutu içerisinde fatura vesaire kaldı. Ürünün fiyatını merak eden arkadaşlara da ürün yüz yirmi liralık bir ürün arkadaşlar. Yani fiyat performans diyebileceğimiz bir ürün. Şöyle bütün ürünleri yan yana koyalım. Arkadaşlar garanti belgesi var. Ürün üç yıl garanti kapsamında. E, Fanset firmasının. Ürün biliyorsunuz ki e, yerli malı. Biz ürünü beğendik arkadaşlar. Bir kere test ettik. Ben size detaylı olarak burada anlatmak istedim. Yani memnun olduk. İnternette de çok alırken biz araştırmak istedik ama videosuna dair pek bir şey bulamadık. Şöyle beş yüz wattlık bir motoru var arkadaşlar. Motorun hava girişi, havayı emdiği yer burası. Şuradan da alt taraftan da hava çıkışı var arkadaşlar motorumuzun. Motorumuzun ön tarafına gelecek olursak şöyle bir filtre haznesi bulunan bir alan var. Evet arkadaşlar. Buradan çekilen toz ve kirler hava yardımıyla bu tarafa doluyor. Şu filtre ağzı sayesinde de şu tarafta birikiyor arkadaşlar. Yani şurada değil de iç yüzeyinde birikiyor. Filtrenin iç kısmına geçmiyor yani kirleriniz. Şöyle takarken bir çizgisi var. Oradan takıyorsunuz. Şöyle arkadaşlar yerleştirdik. Şimdi motorumuzla bunu birleştirelim. Kurulum gayet basit arkadaşlar. Şu şekilde.
Çıt sesini duyduktan sonra motor ve filtre haznesi takılmış oldu. Ondan sonra diğer parçalarına geçiyoruz. Şöyle bir uzatma borusu var arkadaşlar. Çok bastırmanıza gerek yok. Plastik kalitesi arkadaşlar kötü seviyede değil. Ama çok yüksek bir şey de değil. Onu da size söylemek isterim. Ama işi gayet görüyor arkadaşlar. Yani sert bir plastik değil. Yani kırılmasını önlemek için sanırım sert plastikten kaçınmışlar. Şu da süpürge başlığı arkadaşlar. Bunu da takıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle ürünümüz görüldüğü üzere. Bir de bunun bir başlığı daha var arkadaşlar. Ben bunu koyayım şöyle. Bir parça başlık oluyor. Bir de şöyle aralardaki filan tozları çekmek için eğer araba falan temizliyorsanız da bu ürünü kullanabilirsiniz. Şöyle bir başlık da veriyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu başlığa çok ihtiyacınız var mı bilmiyorum ama şahsen bizim ihtiyacımız yok ama kutu içerisinde koyulması, düşünülmesi güzel olmuş. Biz ürünü dediğim gibi şu birazdan ürünün testini de yaparız arkadaşlar sizinle beraber. Halı süpürmek için kullanacağız biz. Ev içinde pratik olsun, e, ulaşılması kolay olsun, toz torbasız olsun diye böyle bir şey seçtik. E, ben size bu ürünle birlikte e, Speedy modelini de göstereceğim. Yani Pratik S bir de Speedy modeli var diye iki tane ürün diye sınıflandırmışlar ama bilginiz olsun tamamen birebir aynı ürün arkadaşlar. Gene de ben o ürünü de getirdim. E, şimdi ben size ürünü göstereceğim. İki model arasındaki farkı belki görebilirsiniz diye ya da farkı olmadığını görebilirsiniz diye yan yana getirdim arkadaşlar. Şöyle ürüne bakıyorsunuz. Birebir aynı ürün arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Yani niye böyle bir şey yapmış firma bilmiyorum ama birinin adını Speedy, birinin adını Pratik S koymuş. Gelin şimdi biz ürünü deneyelim arkadaşlar. Cihazı prizimize taktık arkadaşlar. beş metrelik uzunca bir kablosu var. İhtiyaçları karşılıyor. Bilginiz olsun. Yani ek bir kabloya falan ihtiyacınız yoktur. Ha, kablo sarma özelliği yoktur. Şuradaki kısımlara siz kablonuzu manuel olarak sarabiliyorsunuz. Çekim kuvvetini size nasıl gösterebilirim arkadaşlar? Hani halıda bir şey yok ama şöyle açıyorum arkadaşlar. Halıyı tutuyor yani. Şöyle deneyelim beraber isterseniz. Şurada açma kapama tuşu var. Ürün gayet hafif. Yani hiçbir sanki elinizde sadece hortum varmış gibi hissediyorsunuz. Yani normal süpürgelerin hortumu olur ya. Sanki tek hortum var. Onun borusunu tutuyorsunuz. O kadar hafif arkadaşlar. Şimdi ürünümüzü çalıştırıyoruz. Şöyle Herhangi bir zorlanma olmuyor arkadaşlar. Bayağı halıya yapışıyor. Çok rahat hareket ediyor arkadaşlar. Bu konuda bilginiz olsun. Kirler dediğim gibi şuradaki hazneye doluyor hepsi. Tek eksiği arkadaşlar, keşke şu kısımda e, normal bu halı için ideal de normal sert zeminlerde veyahut e, parkelerde falan kullanılması için burada normaldekilerde e, şöyle basıyorsunuz süpürgelik çıkıyor ya. Bunda öyle bir durum yok arkadaşlar. Ha, kullanılabiliyor mu? Kullanılabiliyor bu şekilde de. Ama öyle olsalardı daha güzel olurdu. Keşke üstüne on lira daha ekleyip öyle bir özelliği katsalardı. Ama bu şekilde de çok rahatlıkla kullanılabilir. Fiyatı çok makul. Tam bir fiyat performans cihazı diyebilirim. Ee, şu an bazı şeylerde, marketlerde var, e, şok gibi. Şu an şokta falan satılıyor. Eğer ürünü almak isterseniz biz bir diğer olan Speedy modelini şoktan aldık. Fiyatı yüz yirmi lira civarında. Gayet makul ve güzel bir ürün. İnternette bayağı olumlu yorumları var. Ben de buradan olumlu bir yorum olarak size geri dönüş yapabilirim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.